Evet arkadaşlar, bu dersimizde arayüzden bahsedeceğiz. Nesne tabanlı programlamanın e, önemli bir özelliği olan arayüzlerden bahsedeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Arayüz interface olarak da bilinmektedir. Arayüzler soyut sınıf yerine kullanılır ancak soyut sınıflardan daha farklı ve daha kullanışlıdırlar. Final ve statik değişkenler tanımlanır. Çağıran sınıflar bu değişkenleri asla değiştiremezler. E, interface anahtar sözcüğü ile kullanılır. Public kullanılırlar ve implement olarak kullanılırlar. E, buradaki dikkat etmemiz gereken özellikler soyut sınıf olarak kullanılması, final statik değişkenlerin tanımlanması, interface'in bir ata, e, anahtar sözcüğü olarak kullanıldığını bilmemiz gerekiyor. E, public ve implement olarak kullanıldığını görüyoruz. Hemen aşağıda bir görselimiz bulunmakta. Nedir? Özellikle öncelikle erişim belirtecimizi belirtiyoruz. Erişim belirtecimizden sonra erişim belirteçlerimiz neydi? Public, private şeklinde. Hemen ardından interface ismini veriyorum ve hemen ardından o sınıfın adını belirtiyorum. E, interface içerisinde, yani arayüzler içerisinde metot isimlerini verdikten sonra parametre listesini verip o metodu ne yapıyorum? Noktalı virgülle kapatıyorum. Ee, aynı şekilde değişkenlerde final statikler kullandığımda yine değişkenlerin tanımlamalarını yaptıktan sonra noktalı virgülle kapatıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken e, nokta, metot ismini ve parametrelerini yazdıktan sonra herhangi bir bilgi yazmamanız, e, daha sonradan bunu sınıflar içerisinde kullanacağımız sınıflar içerisinde dolduracağımızdan dolayı herhangi bir bilgi yazmıyoruz. Peki bir örnekle devam edelim. Ee, arayüz sıfır bir ve deneme sıfır, e, arayüz sıfır bir, arayüz sıfır iki ve deneme sıfır bir şeklinde iki tane Java sınıfım bulunmakta. Öncelikle nedir? Bir tane interface sınıf oluşturuyorum arayüz şeklinde. Ee, iki tane ne oluşturuyorum? Değişken mi, metot mu? Tabii ki de metot oluşturuyorum. Nedir metotlarımda? E, void topla integer x ve integer y diyerekten iki tane parametre almış ve bunları topla fonksiyonu içerisine ne yapmış? Yerleştirmiş. Hemen ardından public void hacim şeklinde üç tane parametre alıyor. Bu parametreler nedir? Integer x, integer y ve integer z şeklinde. Bu böyle bir interface arayüzü. Ee, dediğim gibi burada public değişkenler kullanıyorum. Sebebi nedir? Başka sınıflardan oluş, e, ulaşılabilmesi için. Aynı zamanda da nedir? Buradaki metodu başka sınıflarda içeriğinin başka başka şekillerde kodlayabilmemizdir.
Ee, hemen arayüz ikiye bakalım. Arayüz ikide nedir? Yine e, public interface arayüz sıfır iki şeklinde sınıf tanımlaması yapıyorum. Bu sefer nedir? Public static final e, double fiyat eşittir bin iki yüz elli nokta nokta sıfır şeklinde double bir değişken oluşturmuşum. Bu oluşturduğum değişkende ne yapmışım? Değerini de değişken içerisine atamışım. Peki nasıl tanımlamışım? Static final şeklinde tanımlamışım. Değiştirilebilir mi? Daha sonrasında isteğe göre değiştirilebilir ancak şu an için değiştirilmesin diyerekten ne yapmışım? Değişkenleri sabitlemişim. Hemen altında public static final integer sayaç şeklinde beş değerini atamışım. Deneme sıfır bir Java'mıza gelelim. Şimdi bu e, ne dedik? Kurallarımıza hemen bakalım. Interface anahtar sözcüğünü kullandık mı? Kullandık. Public kullandık mı? Kullandık. Final static'leri kullandık mı? Kullandık. Soyut bir şekilde kullandık mı? Kullandık. Metotların içini boş bıraktık mı? Bıraktık. Geriye ne kaldı? Implement olayı. Implement olayı da bizim kullanmış olduğumuz arayüz sıfır bir ve arayüz sıfır iki sınıflarını ne yapacağız? Adreslerini belirteceğiz. Ben arayüz sıfır bir ve arayüz sıfır ikideki metotları ve değişkenleri kullanmak istiyorum şeklinde implements ifadesiyle ne yapıyorum? Ee, yönlendirmiş oluyorum sınıfımı. Public class deneme sıfır bir diye e, sınıfımın ismini oluşturuyorum. Ne yapıyorum? Hemen implements ile birlikte arayüzleri referansını vermiş oldum. Ardından bakın şimdi ben arayüzdeki e, metotları kullanabilmem için ne yapıyorum? E, public void topla integer x ve integer y olarak belirtiyorum. E, metodumu açtım. Artık metodumun içerisini doldurabilirim. Çünkü arayüzüm burada vardı. Bu metodu kullan ama içeriğini sen ne yazmak istiyorsan onu yaz şeklinde yönlendirdim. İki tane parametre alıyorum. O zaman ne yapmam lazım? E, S S O ile örnek olaraktan ekrana bu iki değeri alıp toplattırıp hesaplattırmam ve ekrana yazdırmam gerekiyor. Ee, bir diğer özellik de public void hacim. Ne yapıyordu? üç tane değer alıyordu. Integer x, y, z. Şuradaki isimlerin aynısı olmak zorunda değil. Siz sadece üç tane parametre aldığını e, söyleyebilirsiniz ve bu üç tane parametre karşılığını var mı yok mu bununla ilgilenir. Bu tamamen bir arayüzdür. İçerisi boştur ve sonradan ne yapılabilir? Değiştirilebilir içerisi. Ne yapıyorum? Hacim hesaplayacağı için de A B C şeklinde almış olduğum değişkenleri çarptırarak ne yapmış oluyorum? Ekrana yazdırmış oluyorum.
Şimdi ben bu metotları oluşturdum. Aynı zamanda nedir? Ee, ne yapmış oldum? Hesaplattırmış oldum ve ekrana da bunları yazdırmış oldum. Ee, hemen deneme sıfır birden bir nesne oluşturuyorum. Kendi sınıfımın içerisinde main metodunda e, bir nesne oluşturuyorum. Bir değişken oluşturuyorum. New anahtar kelimesiyle. Ne yapıyorum? D sıfır bir diyorum. D sıfır bir nokta topla dediğim zaman ne yapıyor? Topla metodunu alıyor. Topla metoduna ne yapıyorum? on iki ve on beş değerlerini gönderiyorum. Sonuç olarak da toplamını ekrana x artı y şeklinde sonucunu yazmış oluyor. Yine hemen bir alt satırda D sıfır bir değişkenimden sonra nokta deyip hacim diyorum ve üç tane değişkenim ne yapıyorum? Hacime, e, hacim metoduna gönderiyorum. Ne yapıyorum? üç, beş, yedi değerlerini artık e, çarptırarak sonucunu hacim eşittir şeklinde ekrana yazdırıyorum. Peki bunu uygulamak istersek nasıl uygulayabiliriz? Hemen Eclipse ekranıma geliyorum. Yine bir proje açıyorum. Uzem nesne sıfır iki şeklinde. Evet. Şöyle ilk interface'imi oluşturayım. Ee, şuradan new interface diyorum. Interface'ime bir isim verelim. Arayüz sıfır bir diyelim. Oluşturdu. Ne diyorduk? İki tane metodum vardı. Public void topla ve public void hacim. Ne yapıyordum? Parametrelerini veriyordum ve metodu tamamen noktalı virgüllerle gördüğüm gibi kapatıyorum. Göründüğü gibi şu noktalı virgülden sonra artık metodumda herhangi bir işlem yok. Metottan kastımız neydi? Hemen süslü parantezler arasında bilgilerimizi dolduruyorduk. Ancak bakın şu şekilde yaptığım zaman zaten bana bir hata verecek. Ve abstract methods do not specify body. Abstract metotlar yani soyut metotlarda nedir? Bir bedenin olmaması gerekiyor. Yani içerisinin dolu olmaması gerekiyor. Integer x, integer y şeklinde iki tane parametreyi ne yapmış oluyorum? Toplam metoduma vermiş oluyorum. Hemen hacim metoduna da üç tane parametre gönderelim.
Integer x, integer y ve integer z şeklinde üç parametre gönderdim. Tekrarlıyorum, interface'lerde, arayüzlerde public yapılar kullanılıyor. Başka sınıflardan ulaşılabilmesi için soyut bir şekilde içleri boş bırakılıyor metotların. Ee, ve kullanırken dışarıdan kullanacağınız zaman metotların içini doldurabiliyorsunuz. Bu böyleydi. Bir interface sınıf daha oluşturalım. New interface diyorum. Arayüz iki diyorum. Bu interface sınıfında da iki tane değişkenim vardı. Hatırlarsanız. Ne diyelim? Public static final double fiyat bin iki yüz elli nokta şeklinde değer atadım. Public static final integer sayaç, buna da beş gibi bir değer atadım. Evet, bu da nasıl bir arayüz oldu? Gördüğünüz gibi e, tamamen değişkenlerden, sabit değişkenlerden oluşan bir arayüz olarak oluşmuş oldu. Peki hemen bu arayüzleri kullanabileceğim bir deneme sınıfı oluşturalım. Class deneme sıfır bir diyelim. Void main fonksiyonum olsun. Şimdi öncelikle arayüzlerimin ne yapıyorum? Adreslerini veriyorum. Adresleri nasıl veriyorduk? Hemen implement arayüz sıfır bir, arayüz sıfır iki şeklinde ne yapmış oldum? Implement komutuyla sınıfımı tanımlamış oldum. Şimdi bana diyor ki arayüz sıfır bir ve arayüz sıfır, e, arayüz sıfır birde iki tane metodum var. Onları ne yapman lazım? Kullanman lazım diyor. Add unimplement özelliğini kullanırsanız, bakın tekrar yapıyorum şu an, hani kırmızı çizgiyle gösteriyor ya. Ee, şu şekilde üzerine durup add unimplemented methods, implement edilmemiş metotları projeye ekle derseniz size ne yapıyor? Hemen şöyle eklemiş oluyor. Buradan yola çıkarak ekrana yazabilirsiniz. Veya hemen şunları kaldıralım. Gelirim. Kendim yazarım.
Ki kendimiz yazalım öğrenebilmemiz açısından. Public void topla integer x ve integer y şeklinde neydi? İki tane parametrem vardı. Geliyorum şuraya. Public void e, hacim integer a, integer b, integer c diyorum. Süs parantezlerimi açıp kapatıyorum. Ve bakın ben artık bunları yazdığım için ne yapıyor? Şu yukarıdaki hata da ortadan kalkmış oluyor. Peki system out print ln'den ekrana yazdırmak istiyorum. Neyi yazdırmak istiyorum? X ile y'nin toplamı. Şuraya sayı bir, sayı iki diyelim. Farklı olsun arayüzlerden. Sayı bir, sayı iki. Evet, böyle daha iyi oldu. Hem anlaşılması açısından. Sayı bir ve sayı, nasıl diyelim? Sayı bir artı sayı iki şöyle. Evet, böyle çok daha hoş oldu. Diğer metoduma geçiyorum. System out println'le ne yapıyorduk? Bunları da çarpıyorduk. A çarpı B çarpı C şeklinde. Görsel olarak ne diyeyim? Hacim diyorum. Evet. Şimdi ilk sınıftaki arayüzlerimi kullandım gördüğünüz gibi. Ne diyelim? Deneme sıfır bir değişken diyelim. New şeklinde ne yaptım? New anahtar sözcüğüyle değişken nesnemi oluşturdum. Değişkenimi oluşturdum. Ne yapıyorum? Değişkende benim kaç? iki tane yukarıda nedir? Metodum var. Metotlarımı görüyor muyum? Evet. Metotlarımdan birisi burada topla integer e, sayı bir ve integer sayı ikidir. Diğeri de e, hacim integer a, integer b ve integer c şeklinde bulunmakta. Hacim gönderelim öncelikle. Ne diyelim? üç, beş ve yedi Değişken topla diyelim. Sayı bire ne diyelim? on iki, ikinci sayıda on beş diyelim. Peki çalıştıralım programımızı. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Evet, hacim ne yaptı? üç sayıyı çarptı. yüz beş değerini verdi. E, topla da iki tane sayı toplayıp ekrana toplamlarını aktarmış oldu. Peki evet, metotlarımızı denedik. Bir de bizim arayüz sıfır ikideki e, nelerimiz vardı? Static Final'la tanımlanmış fiyatlarımız ve sayaçlarımız vardı. Peki onları nasıl görebilirim? Bakın. Değişken diyorum. Hemen listeme bakıyorum. Şurada fiyat ve sayaç hemen arayüz sıfır ikiye ait olduğunu göstermekte. Fiyattan başlayalım. Bunu nasıl görebilirim? Ekranda S S O ile görebilirim. S S O println diyorum. Hemen ardından da system out println'den değişken nokta sayaç diyorum. Yani şuraya ne koyalım, ne olduğunu belirtelim. Fiyat değeri, şuraya da e, sayaç değeri diyelim. Çalıştırıyorum. Bakın benim arayüzde tanımlamış olduğum fiyat değeri ve sayaç değerinin ne yapmış olduğu bilgilerini çekmiş oldu. Peki buradaki final özelliğini değiştirebilir miyim? Herhangi bir e, özellik katabilir miyim? Buna bakalım dilerseniz. Evet, değiştirebilir mi? Bunu da dilerseniz şu şekilde deneyelim. Değişken fiyat deyip ne atayalım? Herhangi bir değer atayalım. on altı doksan dokuz şeklinde bir değer atayalım. Bakın burada neydi? E, static final double fiyattı. Burada da herhangi bir değer vermeden atadım. Ancak ne yapıyor? Bir hata veriyor. Nedir hatamızın üzerine gelelim. Bize diyor ki the, the static field e, arayüz sıfır iki fiyat should be accessed in a static way. The final field e, arayüz nokta iki fiyat cannot be assigned. Şu an bunu atayamazsın diyor. Neden? Çünkü arayüz sıfır iki e, class'ında kendisi static final'da bulunmakta. Ancak bunu değiştirebilmem için Ee, bir de şunu da göstereyim. Mesela şurada çarpıya tıkladığımız zaman change access to static using arayüz sıfır iki declaring type diyor. Bakın şu şekilde atarsam ne yapacak? Kabullenmeyecek. Nasıl yazabilirim bunu sizce? Şu şekilde değil de geleyim. Şurada public static final double fiyat on altı doksan dokuz şeklinde değiştirirsem ne yapacak? Artık benim fiyatımı ekranda değiştirmiş olacak on altı doksan dokuz şeklinde. Evet, dilerseniz şimdi yine sunumdan devam edelim. Ee, bir güzel örneğimiz daha var. Bunu bir sonraki videoya bırakıyorum. Şurada arayüzlerden son bir kez daha bahsedelim. Ee, arayüzlere interface demiştik. Çoklu miras mümkündür. Bir sınıf birden fazla arayüzü gerçekleştirebilir demiştik. E, arayüz gerçekleştirmesi için implements kelimesinin kullanıldığından bahsetmiştik. Arayüzlerdeki tüm metotlar hali hazırda soyut ve public erişim belirtecine sahiptir. Ayrıca abstract ve public kelimelerini deklare etmenize gerek yoktur demiştik. E, arayüzlerdeki metotlar program kodu içermez. Bu sınıflar sadece e, metot şablonları yer alır demiştik. E, arayüzlerdeki tüm metotlar o arayüzü gerçekleştiren sınıflar tarafından geçersiz kılınarak override uygulanmalıdır. E, bunu da uygulamamız üzerine göstermiştik. E, arayüzlerdeki tanımlanan bütün değişkenler default olarak public, static ve final türüne sahiptir. Bundan da bahsetmiştik. E, arayüzler yapıcı metotlar constructor içermez. Bu değişik bir özellik. Bundan bahsetmedik tabii ki de. E, arayüzlerde e, kendileri soyut bir sınıf olduğu için constructor'ları içermiyorlar. E, arayüzlerdeki metotlar statik olamaz dedik. Peki var olan bir arayüz içerisinde değiştirebilir miyim peki? Mesela şurada değişkenlerim varken bir metot tanımlayabilir miyim sizce? Hemen bir uygulamasını yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Public void ne diyelim? Ekrana yaz diyelim. String isim alsın. Ne yapıyordum? Metodumu bitiriyordum. Kullanılabilir mi? Tabii ki de kullanılabilir. Aynı şekilde şurada da bir değişken tanımlayabilir miyim static'le? E, static final ne diyelim buna da string İsim ne diyelim? Şurada Sevdanur diyelim. Evet, bir değişken tanımlamış oldum. Ne yaptım? Bakın hemen tanımladığım değerleri gördük. Peki bakın hemen burada yine bana ne yapıyor? Bağırıyor. Ne olarak? E, implement etmediğin ekran yaz diye bir metodum var. Onun içini mutlaka doldurmalısın diyor. Peki ne yap nasıl yapalım? Şuradan ekle diyelim. Bu sefer de bu şekilde ekleyelim. Public void ekrana yaz string isim şeklinde geldi. Ne diyelim? System out. Bu da ekrana yazan bir özellik olsun. İsminiz isim değişkeninden gelsin. Hemen şuradan ne yapalım? Ee, bir isim atayalım. Ne diyelim? Şeklinde deneyelim bakalım. Nasıl bir sonuç alacağız. Evet, isminiz şeklinde ne yaptı? Ekrana yazmış oldu. Yine aynı şekilde bu sefer arayüz bire eklemiş olduğum şu e, ismi de eklettirelim. System out println. Bakın e, oluşturmuş olduğunuz değişkenlerde size bağırmıyor. Yani bunu kullanmadın diyerekten ama oluşturmuş olduğunuz metotları mutlaka doldurun diyerekten size ne yapıyor? Program uyarı yapmış oluyor. Değişken isim diyelim. Buna da kullanıcı isminiz diyelim. Karışıklık olmaması için. Kullanıcı isminiz değişken nokta isim dedik. Ne gelmesi lazım? Buradaki ismin gelmesi lazım. Hemen bir çalıştıralım. Evet, kullanıcı isminiz değişkendeki isim şeklinde gelmektedir. Bakın az önce slaytta bahsetmiş olduğumuz e, neredeydi? Arayüzlerdeki tüm metotlar o, o arayüzü gerçekleştiren sınıflar tarafından geçersiz kılınarak override uygulanmaktadır. Biz aslında oluşturmuş olduğumuz şu metotları ve buradaki metodu ne yapıyoruz? Eziyoruz. Geçersiz kılıyoruz ve artık içerisine ne yapıyoruz? Değerlerimizi göndermiş oluyoruz. Evet, bu videomuzda konularımız böyleydi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim hepinize.